Merhaba, Yunus Yalçın kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Instagram'da aktiflik nasıl kapatılır açılır onu anlatacağız. Bu yöntemi hem bilgisayarda hem de mobilde yapabilirsiniz. Yaptığımız adımları takip ederek sizler de aktiflik açma ya da kapatma yapabilirsiniz. Daha fazla sosyal medya yardımları için abone olmayı ve internet sitemiz İndir Çaylak sitesini ziyaret etmenizi isteriz.